Doktora programlarında alınması gereken dersler ve mezuniyet için gerekli A K T S kredisi nedir? Doktora programı, altmış A K T S kredisinden az olmamak kaydıyla Anabilim Dalı Kurulu'nun öngördüğü, seçimlik asgari altı ders ile seminer dersi, bilimsel araştırma teknikleri ve yayın etiği ile ilgili bir ders, yeterlik sınavı, tez önerisi ve tez çalışmasıyla birlikte toplam asgari iki yüz kırk A K T S kredisinden oluşur. Öğrenci, derslerin başarıyla tamamlandığı dönemden itibaren her yarı yıl tez çalışması dersine kayıt yaptırmak zorundadır. Doktora programında ders dönemi tamamlamanın azami süresi nedir? Programın azami süresi nedir? Doktora programı, bilimsel hazırlıkta geçen süre hariç, öğrencinin ders alması gereken dönemden başlamak üzere, kayıt yaptırıp yaptırmadığına bakılmaksızın tezli yüksek lisans derecesiyle kabul edilenler için sekiz yarı yıl olup azami tamamlama süresi on iki yarı yıl. Lisans derecesiyle kabul edilen doktora programı için on yarı yıl olup azami tamamlama süresi on dört yarı yıldır. Doktora programında kredili dersleri başarıyla tamamlama azami süresi, tezli yüksek lisans derecesiyle kabul edilenler için dört yarı yıl, lisans derecesiyle kabul edilen doktora programı için altı yarı yıldır. Bu süre içerisinde derslerini başarıyla tamamlayamayan veya dört virgül sıfır sıfır üzerinden en az üç virgül sıfır sıfır ağırlıklı genel not ortalamasını sağlayamayan öğrencinin enstitüyle ilişiği kesilir. Derslerini başarıyla bitiren, yeterlik sınavında başarılı bulunan ve tez önerisi kabul edilen, ancak tez çalışmasını birinci fıkrada belirtilen azami sürelerde tamamlayamayan öğrencinin enstitüyle ilişiği kesilir. Doktora programında tez danışmanı ne zaman atanır? Kaydını yaptıran her öğrenciye akademik danışman atanır. Bu danışmanın süresi öğrencinin birinci ders dönemini tamamlamasıyla sona erer. Birinci ders dönemini tamamlayan öğrencilere talepleri de göz önünde bulundurularak Anabilim Anasanat Dalı Başkanlıklarının önerisiyle üniversitenin daha önce bir yüksek lisans tezini birinci danışman olarak yönetmiş tam zamanlı öğretim üyeleri arasından Enstitü Yönetim Kurulu'nun kararıyla yeni bir tez danışmanı atanır. Anabilim Anasanat dalında çalışma konusuyla ilgili gerekli niteliklere sahip öğretim üyesi bulunmaması halinde, Enstitü Yönetim Kurulu tarafından öğrencinin talebi ve Anabilim Anasanat Dalı Başkanlığı'nın önerisiyle üniversite içinde başka bir Anabilim Anasanat dalından veya başka bir yükseköğretim kurumundan bir öğretim üyesi, birinci danışman olarak atanabilir. Doktora programlarında tez danışmanı değiştirmek mümkün mü? Danışman, tez danışmanlığından çekilme talebi ve veya öğrenci, gerekçeli tez danışmanı değişikliği talebiyle enstitüye başvurduğu takdirde Enstitü Yönetim Kurulu tarafından, mevcut danışmanın, atanması öngörülen yeni danışmanın ve Anabilim Anasanat Dalı Başkanlığı'nın görüşü alınarak yönetim kurulu kararıyla yeni danışman atanabilir. Doktora yeterlik sınavına ne zaman girilmelidir? Yeterlik sınavı, derslerini ve seminerini tamamlayan öğrencinin alanındaki temel konular ve kavramlar ile doktora çalışmasıyla ilgili bilimsel araştırma derinliğine sahip olup olmadığının ölçülmesidir. Bir öğrenci bir yılda en fazla iki kez yeterlik sınavına girer.
Yeterlik sınavları Ocak ve Haziran aylarında olmak üzere yılda iki kez yapılır. Doktora programına yüksek lisans derecesiyle kabul edilen öğrenci, en geç beşinci yarıyılın sonuna kadar yeterlik sınavına girmek zorundadır. Doktora programında yeterlik sınavına girebilmek için not ortalaması şartı var mı? Doktora yapan öğrencinin yeterlik sınavına girebilmesi için ağırlıklı genel not ortalamasının dört virgül sıfır sıfır üzerinden üç virgül sıfır sıfır olması gerekir. Doktora yeterlik sınavına girmek için ne yapmalıdır? Yeterlik sınavına girmek isteyen öğrenci, yeterlik sınavı başvurusunu, güz ve bahar yarıyılları başında, akademik takvimde belirtilen tarihlerde ilgili Anabilim Anasanat Dalı Başkanlığı'na yapar. Belirlenen tarih dışında yapılan başvurular, değerlendirmeye alınmaz. Doktora yeterlik sınav jürisi nasıl belirlenir? Sınav nasıl yapılır? Yeterlik sınav jürisi asgari ikisi başka bir yükseköğretim kurumundan olmak üzere danışman dahil her öğrenci için beş asıl iki yedek üyeden oluşan sınav jürisini belirler. Doktora yeterlik sınavı, yazılı ve sözlü olarak iki bölüm halinde yapılır. Yazılı sınavda başarılı olan öğrenci, sözlü sınava alınır. Sınavlardan başarılı sayılmak için her iki sınavdan da yüz üzerinden asgari yetmiş beş puan almış olmak gerekir. Sınav jürileri öğrencinin yazılı ve sözlü sınavlardaki başarı durumunu değerlendirerek öğrencinin başarılı veya başarısız olduğuna salt çoğunlukla karar verir. Bu karar, ilgili Anabilim Anasanat Dalı Başkanlığınca yeterlik sınavını izleyen üç gün içinde enstitüye tutanakla bildirilir. Doktora yeterlik sınav tarihini kim belirler? Yeterlik sınav tarihi, Yeterlik Komitesi tarafından belirlenir ve ilan edilmek üzere sınav tarihinden yedi gün önce ilgili Anabilim Anasanat Dalı Başkanlığınca yazılı olarak enstitüye bildirilir. Doktora yeterlik sınavından başarısız olması halinde ne yapılır? Yeterlik sınavına katılarak veya katılmayarak başarısız olan öğrenci, başarısız olduğu bölüm bölümlerden bir sonraki yarıyılda tekrar sınava alınır. Bu sınavda da başarısız olan veya sınava girmeyen öğrencinin kayıt yenileyip yenilemediğine bakılmaksızın enstitüyle ilişiği kesilir. Tez İzleme Komitesi, T İ K, ne zaman kurulur? Yeterlik sınavında başarılı bulunan öğrenci için enstitünün talebi, ilgili Anabilim Dalı Başkanlığı'nın teklifi ve Enstitü Yönetim Kurulu onayı ile yeterlik sınavını takip eden bir ay içerisinde T İ K oluşturulur. T İ K, Anabilim Dalı Başkanlığı tarafından önerilen üç öğretim üyesi ve tez danışmanı tarafından önerilen farklı üç öğretim üyesi içerisinden, ilgili anabilim dalı içinden tez danışmanı dışında bir üye ve üniversite dışından bir üye olmak üzere üç asıl, iki yedek öğretim üyesinden oluşur. T İ K'te ilgili Anabilim Dalı Başkanlığı'nın gerekçeli önerisi ve Enstitü Yönetim Kurulu kararıyla değişiklik yapılabilir.
T İ K raporları ne zaman verilir? T İ K toplantılarına katılmak ve T İ K üyelerine rapor sunmak zorunlu mudur? Tez önerisi kabul edilen öğrenci için Tez İzleme Komitesi, tez danışmanının belirlediği tarihlerde yılda iki kez toplanır. Bu toplantılar Ocak ve Haziran ayında yapılır. Öğrenci T İ K toplantı tarihinden asgari bir ay önce T İ K üyelerine bir rapor sunar. Bu raporda o ana kadar yapılan çalışmaların özeti ve bir sonraki dönemde yapılacak çalışma planı belirtilir. T İ K toplantısı sonucunda öğrencinin tez çalışması, T İ K tarafından başarılı veya başarısız olarak değerlendirilir. T İ K toplantısına katılarak veya mazeretsiz olarak tez izleme toplantısına katılmayarak üst üste iki kez veya aralıklı olarak üç kez başarısız bulunan öğrencinin enstitüyle ilişiği kesilir. Tez önerisi savunma toplantısı sonucunda tez konusu kabul edilmiş olmasına rağmen takip eden T İ K toplantıları sonucunda tez konusu değişikliğinin gerekli görüldüğü hallerde, tez izleme komitesi konuya ilişkin bir rapor hazırlar. Kayıt yenilemiş olmasına rağmen faaliyette bulunmayan öğrencinin T İ K raporu başarısız sayılır. Doktora tezinin sonuçlanması için ne yapmak gerekir? Doktora tezinin sonuçlandırılması için öğrencinin asgari üç başarılı tez izleme komitesi raporu sunması, tezi, tez yazım kılavuzuna uygun biçimde yazarak danışmanına sunması, tezi, savunulabilir olduğuna ilişkin danışman görüşüyle birlikte enstitüye teslim etmesi, hazırladığı bir bilimsel makaleyi enstitüyle öğrencilik ilişkisi devam ederken Web of Science, Scopus veya T R dizin indekslerinde ulusal ve uluslararası hakemli bir dergide yayımlaması, tezi, jüri önünde sözlü şekilde savunarak başarılı bulunması gerekir. Doktora tez savunma sınavı öncesi yapılması gerekenler nelerdir? Danışmanı tarafından tezini savunabileceği belirtilen öğrenci tez et h b v nokta edu nokta t r adresine Ö sıfır sekiz formunu, ulusal ve uluslararası hakemli bir dergide yayınlanmış makalesini ve tezin tamamlanmış halini Word formatında belirtilen adrese göndermesi yeterli olacaktır. Ö sıfır sekiz formunda danışman imzası olmayan başvurular dikkate alınmayacaktır. Yukarıdaki belgeleri gönderilen öğrencilerin Turnitin programında intihal taraması enstitümüz tarafından yapılacak olup danışman tarafından ayrıca intihal taraması yapmalarına ihtiyaç bulunmamaktadır. Benzerlik oranı en fazla yüzde yirmiye kadar izin verilmekte, yüksek çıkan oranlar için danışmana ve öğrenciye ayrıca bilgi verilmektedir. Turnitin sonucu danışmana iletildikten sonra danışman A yirmi bir ve A sıfır üç formunu düzenleyerek anabilim dalına teslim etmeleri gerekmektedir. A sıfır üç jüri önerisi Enstitü Yönetim Kurulu gündemine alınarak onaylandıktan sonra jüri üyeleri tezin teslim tarihinden en az on gün en çok bir aya kadar enstitümüzde yüz yüze yapılacak olan savunma sınavı için A yirmi iki formunu doldurarak gün ve saat bildirmeleri gerekmektedir. Doktora tez savunma sınavında düzeltme alan öğrencinin yapması gerekenler nelerdir? Savunma sınavında düzeltme alan öğrenci savunma tarihinden itibaren en geç altı ay içerisinde tekrar savunmaya girmek zorundadır. Doktora savunmasında düzeltme alan öğrencilerimiz otuz dört formunu düzenleyerek tezin tamamlanmış Word halini tez et h b v nokta edu nokta t r adresine göndererek savunma sürecini tekrar başlatacaklardır.
Turnitin sonucu danışmana giden öğrenciler için danışman tarafından tekrar A yirmi bir ve A yirmi iki formunun düzenlenerek ilgili öğrenci işleri koordinatörüne göndermeleri gerekmektedir. Doktora tez savunma sınavı jürisi nasıl oluşturulur? Doktora tez savunma jürisi, asgari ikisi başka bir yükseköğretim kurumundan olmak üzere beş asıl ve biri başka bir yükseköğretim kurumundan olmak üzere iki yedek üyeden oluşur. T İ K asıl üyeleri, doktora tez savunma jürisinin doğal üyesidir. Jüriler, danışmanın uzmanlık alanlarını göz önünde bulundurarak önereceği kendisi dahil beş öğretim üyesiyle ilgili Anabilim, Anasanat Dalı Başkanlığı'nın önereceği danışmanın önerisinden farklı iki öğretim üyesi olmak üzere toplam yedi üye arasından Enstitü Yönetim Kurulu kararıyla belirlenir. Danışman jüri önerisi formunu A sıfır üç doldurarak onaylı şekilde Anabilim Dalı Başkanlığı'na teslim eder. Anabilim Dalı Başkanlığı da kendi jüri önerisini de ekleyerek resmi yazıyla enstitüye iletir. Tez yazım kılavuzuna uygun olarak yazılmayan tezlerin, Enstitü Yönetim Kurulu tarafından savunma jürileri oluşturulmaz. Doktora tez savunma sınavına ne zaman girilebilir? Sınav nasıl yapılır? Jüri, tezin teslim edildiği tarihten itibaren en erken on ve her halükarda otuz gün içinde öğrenciyi tez savunmasına alır. Zorunlu nedenlerle jüriye katılamayacak üyeler, mazeretlerini enstitüye yazılı olarak bildirir. Tez savunma sınavı tarihi ve saati danışman tarafından belirlenerek A yirmi iki formu doldurularak enstitüye bildirilir. Sınav, enstitü tarafından belirlenerek ilan edilen salonda ve tarihte dinleyiciye açık olarak yüz yüze yapılır. Sınav tarihi ve salonu bildirilmeden yapılan veya enstitü tarafından ilan edilen tarih ve salonda yapılmayan sınav, geçersiz sayılarak tekrarlanır. Sınav, tez çalışmasının sunulması ve bunu izleyen soru-cevap bölümlerinden oluşur. Sınav esnasında öğrenciye yalnız jüri üyeleri soru sorabilir. Tez savunma sınavı başkan tarafından yönetilir. Düzeltme sonrası tezin reddedilmesi durumunda ne olur? Düzeltme kararı sonunda belirtilen süre içerisinde tez savunma sınavına katılmayan ya da tez savunma sınavı sonunda başarısız sayılan öğrencinin enstitüyle ilişiği kesilir. Doktora tezinin başarılı olması halinde savunma sonrasında nihai tez teslimi için yapılması gerekenler nelerdir? Savunma sonrası başarılı olan öğrencilerin tezlerini bastırmadan önce Word formatında tez et h b v nokta edu nokta t r adresine savunma sonrası tez biçimsel değerlendirme formu ve on dokuz ile birlikte göndermeleri gerekmektedir. Araştırma görevlileri tarafından bu mail üzerinden gelen tez incelenecek, eksikler varsa öğrenciye bildirilecek ve belirtilen eksiklikler giderildikten sonra tez basım sürecine geçilecektir. Lisansüstü programlarda tezi kabul edilen öğrenci, tez savunma sınavı tarihini takip eden bir ay içerisinde, tezinin bir adet ciltlenmiş halini, iki adet C D, C D içerisinde arşiv bilgi formu, tezin Türkçe özeti, tezin İngilizce özeti, tezin tamamının P D F hali olmalıdır.
Kütüphane ve Dokümantasyon Formu ve on altı, Yükseköğretim Kurulu Tez Veri Giriş Formu, Türkiye Mezunları Bilgi Formu, yabancı uyruklu öğrenciler tarafından doldurulacaktır, ile birlikte enstitüye teslim eder. Enstitü Yönetim Kurulu, talep halinde teslim süresini en fazla bir ay uzatabilir. Mezuniyet koşullarını yerine getirmeyen öğrenci, koşulları yerine getirinceye kadar geçici mezuniyet belgesi A diploma alamaz, öğrencilik haklarından yararlanamaz ve azami sürenin dolması halinde öğrencinin enstitüyle ilişiği kesilir. Mezuniyet tarihi, doktora programları için tezin, kitap halinde enstitüye teslim edildiği tarihtir.